Ne oluyor?
Pardon, iyi misin?
Ne oluyor? Durdu mu bu?
Dur, dur, durdu, durdu galiba. Bir dakika.
Ferit sen mi bir şey yaptın? Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım Yasemin. Çalış, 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 ya çalış, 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 çalış.
Hayır Ferit sakin ol. Ferit tamam sakin ol. Bir sakin ol, bir sakin ol.
Ya, Yasemin ben bu kadar ufak alanda kapalı kalamam.
Biraz sonra çalışır dur.
Hayır.
Tamam, tamam şimdi çalışır dur. Tamam biz Ferit bir, bir saniye bir dur sakin ol. Biraz sonra müdahale ederler bir dur.
Yok.
Ferit iyi misin? Tamam sakin ol Ferit. Tamam dur.
Yasemin çıkmam lazım benim.
Hayır tamam bir otur, bir otur.
Yasemin.
Sakin ol, iyisin. Otur bir, otur. Otur, otur, otur sakin ol. Ben telefon açacağım. Telefonu.
Yasemin bir şey yap.
Tamam.
Yasemin çıkmam lazım.
Tamam dur, dur.
Çıkmam lazım. Çıkmam.
Dur sakin ol. Lütfen sakin ol. Hayır iyisin. Ee, Çınar.
Efendim hayatım.
Çınar, Çınar ben asansörde kaldım. Çabuk gelin.
Tamam Yasemin sakin ol. Hemen ben bir görevli bulup geliyorum.
Tamam hadi ama biraz çabuk olmanız gerekiyor.
Yasemin o sesler ne? Yanında kim var?
Ee, e, Ferit de var.
Onun ne işi var orada Yasemin?
Ya ne fark eder? Hadi Çınar gelin açın şu kapıyı diyorum size.
Geliyorum hemen tamam.
Yasemin çıkmam lazım.
Sakin ol Ferit. Ferit hayır ölmüyorsun.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Hayır ölmüyorsun. Ölmüyorsun. Tamam iyisin iyisin. Aç aç nefes al. Ferit nefes al. Ferit nefes al. İyisin iyisin. Bir şey yok.
Bırakma.
Hayır burada değilsin. Tamam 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 tamam. Asansörde değilsin. Başka bir yerdesin tamam mı? Dur. Dur nefes al.
Sahil, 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 sahil.
Tamam. Evet.
Sen varsın. Çok güzel bir rüzgar esiyor saç, saçlarım.
Tamam.
Elin. Bırakma. Yanımdasın.
Yanındayım. Yanındayım.
Yanımdasın Yasemin. Yanımda ol.
Evet sakin ol.
Seni bak gidersen, gidersen ölürüm ben lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Hayır, hayır. Buradayım, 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 buradayım. Merak etme tamam buradayım.
Bırakma, bırakma.
Tamam Ferit çok iyisin, bir şeyin yok lütfen. Ya.
Yasemin iyi misin?
Çınar. Çınar. Al beni götür buradan.
Tamam hadi gidelim buradan.
Çınar hiç bitmeyecek zannettim ya. Kabus gibiydi. Kapı açılmayacak zannettim.
Tamam Yasemin geçti. Geçti hepsi geçti tamam mı? Bir daha onları asla görmeyeceğiz merak etme. Gel hadi biraz nefes alalım.
Tamam.